Ülkemiz için çok önemli tarımsal üretim şehirlerimizden Karaman'dayız. Karaman'da da çok özellikli bir alandayız. Türkiye'nin son yıllarda elma üretimiyle alakalı dünyada söz sahibi olduğunu artık herkes biliyor. Özellikle de elma üretimiyle ilgili bütün dünyada takip edilen teknolojilerin de üzerine çıkılmış olması içinde bulunduğumuz bu alanı çok daha özellikli hale getirmiş durumda. Hali hazırda bugünkü hasatını yaptığımız, elma hasatını yaptığımız bu alan Avrupa'nın tek parça halinde en büyük elma bahçesi. Türkiye'nin elma üretiminde dünyada ikinci sırada olduğunu, ihracatta da yedinci sırada olduğunu söylemek istiyorum. Ama bizim üreticilerimiz çok hızlı bir şekilde dünyada bu pazarda söz sahibi olmaya devam ediyorlar. Ee, tarımsal üretim planlamasına kendi kanunları olan ürünleri dahil etmedik. E, çünkü onların ayrı bir dinamiği var ve e, o tarz bir yasal düzenleme bize çok fazla vakit kaybettirecekti. Ancak uygulamalarımızda bu ürünlerin de münavebe, ba, münavebe başta olmak üzere e, uygulamalarımıza konu olduğunu söyleyebilirim. Arkadaşlarımız bunları mevcut e, planlama süreci içerisinde dahil edecekler. Fiili bir dahil olma bu. E, bunun dışında biraz önce söylemiş olduğunuz e, özellikle sadece nişasta bazlı e, şeker konusu değil. E, ülkemizde bir nokta üç milyonun üzerinde biz gıda denetimi yapıyoruz. Burada vatandaşımızın hijyen açısından, sağlık açısından ya da farklı sebeplerle aleyhine olacak her durumu engellemek adına bu denetimlerimiz devam edecek. Bununla ilgili de e, denetimlerimiz oldu. E, usulsüzlükler, uygunsuzluklar tespit edildi. Bunlara ilişkin de yaklaşık altı yüz milyon liralık bir idari para cezası kesildi bu firmalara. Hep söylüyoruz, vatandaşımızın güvenilir gıdaya ulaşması en doğal hakkıdır. Bu hakka ulaşmakla ilgili hiçbir engeli biz tanımıyoruz ve devlet olarak, bakanlık olarak bunların üzerine gitmeye devam edeceğiz.
Kaç firma var efendim?
Şu anda o detaylar bazı konularda birkaç özellikle husus var. Onlardan sonra inşallah kamuoyuna da bunlar bildirilmiş olacak. Şimdi elbette yapmış olduğunuz her şeyin bir etki analizini yapmak durumundasınız. Biz de Planlı üretimle birlikte e, bu planlı üretime konu olan stratejik ürünlerin hububat, baklagil, yağlı tohumlar ve yem bitkileriyle alakalı iki bin yirmi sekize kadar, çünkü üçer yıllık e, açıklıyoruz biliyorsunuz bunları. iki bin yirmi sekize kadar ulaşmakla ilgili e, hedeflerimizi, yani yüzde kaç artıracağız bu üretimi, bunlarla ilgili hedeflerimizi zaten yayınladık. E, etki analizi olarak e, hem başta kaynaklarımız olmak üzere su, toprak ve e, diğer kaynaklarımızı da dikkate alarak bunları belirlemiş olduk. E, ülkemize, ekonomiye ne katacak dediniz yanılmıyorsam. Elbette e, hem sizin ihtiyacınız olan ürünlerin üretilmesi hem de pazar imkanı olanların ihracı. Eğer bunları siz belli bir planlama çerçevesinde yapmazsanız işte e, zaman zaman karşımıza çıkıyor bazı ürünlerde. Bu ürünlerin e, pazar bulamaması ya da e, pazarda farklı e, durumların oluşması sebebiyle hem üreticinin hem de tüketicinin zarara uğradığı dönemler olabiliyor. Üretim planlaması bütün bunların önüne geçecek olan, ülke kaynaklarını en optimum şekilde kullanılmasına sebep olacak çok önemli bir uygulama. kırk yıldır konuşulan bir husus. Ee, elbette altyapı çalışmaları uzun yıllar devam eden, ancak son iki, üç, iki buçuk, üç yıl için söyleyebilirim bunu. Ee, çok yoğunlaşarak e, gerek e, yasal düzenlemeleri gerekse uygulamaların oturmasıyla alakalı konular e, tamamlandı, süreç tamamlandı ve biz bitkisel üretimde bir Eylül'den itibaren önümüzdeki üç yıl için bu söylediğim başlıklardaki ürün gruplarında üretim planlamasına geçtik. Ülkemiz için, üreticilerimiz için, milletimiz için hayırlı uğurlu olsun. Elbette biz kent tarımı dedik, e, üretimin e, tüketimi karşılamadığı e, ya da büyük şehirlerin üretimle alakalı, tarımsal üretimle alakalı ihtiyaçlarının karşılanmasına dönük kent tarımı uygulamalarını gündeme getirdik. Bununla ilgili şehirlerin çeperlerinde e, tarımsal üretimin yapılmasını destekliyoruz. <clears throat> Ama bunun dışında da e, özellikle e, jeotermal enerji başta olmak üzere ki tarımsal üretimin en önemli girdilerinden birisi enerji. Bunun kullanıldığı organize tarım bölgeleri belirlendi. kırk iki ilde altmış bir organize tarım bölgesi belirlendi. Bu organize tarım bölgeleri aynı şu anda içinde bulunduğumuz üretim merkezi gibi hem üretimin yapıldığı hem paketlemesinin ve buna benzer ihtiyaçların yerine getirildiği ve ondan sonra pazara gönderildiği bir özellik taşıyacak. Yani burada üretiyorsunuz, yüz kilometre ötede bir yerde paketlemeye göndermiyorsunuz.
Üretimin e, buralarda yapılması yine aynı e, içinde bulunduğumuz alanda olduğu gibi hem teknolojinin hem de uygulamaların, iyi tarım uygulamalarının e, en üst seviyede e, gerçekleştirildiği yerler olacak. Bunlardan altı tanesinde üretim başladı. yedi tanesinde de yatırım çalışmaları devam ediyor. Bizim amacımız çok hızlı bir şekilde bu altmış bir organize tarım bölgesinde üretime kazandırmış olmak. Bununla beraber çok üretim açısından avantajlı ülkemizin etrafında yer alan ve bizim ülkemiz kadar şanslı olmayan ülkelerin gıda taleplerini de karşılamış olacağız buradan inşallah. Bütün üreten çiftçilerimiz için hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Ya Allah, Bismillah.